Herkese merhabalar, ben Efe ve bugün sizlerle birlikte Xbox Series X'in yeni nesil kontrolcüsünün kutu açılışı videosuyla karşınızdayım. Öncelikle kutunun kendi dizaynıyla başlamak istiyorum. Kutu gerçekten güzel duruyor. Xbox logosu, aldığınız kontrolcünün rengi ve kontrolcünün kendisi bizi kutunun ön kapağında karşılıyor ki bence gayet e, sade bir dizayn olmuş ve gayet güzel duruyor. Ee, sağ tarafında kutu içeriği var. Bir adet kontrolcü, iki adet pil var. Ee, kutu içeriğinde pile de bakarız. Bakalım ne marka vermişler. Güzel bir e, pil vermiş Microsoft. Güzel bir detay olmuş iki tane pil vermeleri de. Ee, burada da U S B C ile Xbox e, kolunu Windows ona bağlayabileceğinizi gösteren bilgiler var. Buradaki Bluetooth işaretiyle de zaten Bluetooth e, yardımıyla bilgisayara da bağlayabiliyorsunuz bu kolu. E, kutunun arkasında e, kumandanın tuşlarının ne işe yaradığını, neler yapabildiğinizi ya da yenilikleri gösteren bir e, bilgi tablosu var. Bence bu da gayet e, güzel olmuş. E, kutunun sol tarafında ise e, kontrolcünün kendisinin estetik bir resmi var. Bence bu da gayet e, güzel duruyor. Alt kısımda da Xbox'ın tematik rengiyle e, kaplanmış e, yasal bilgilerini aldığı bir alan var. E, kutu bence gayet güzel duruyor. Eğer bir kutu koleksiyonunuz varsa ya da aldığınız kutuları böyle rafta sergilemeyi seviyorsanız e, bu da sergileyebileceğiniz, e, rafta gayet güzel durabilecek bir kutu dizaynı gerçekten olmuş. Artık kutuyu açalım ve kumandanın kendisiyle tanışalım. Şöyle açıyorum ve direkt kumandanın kendisi beni burada çok şık, çok güzel bir şekilde karşılıyor. Ee, ama Xbox Series X kumandası ile ilgili şöyle bir tartışma konusu var duyurulduğum ilk günden beri. Xbox One kumandasıyla hemen hemen aynı, yani bir önceki neslin kumandasıyla hemen hemen aynı. Buradaki D-pad ve şu tuş dışında. Ama benim için böyle bir e, sorun yok. Ben yıllardır Xbox üç yüz altmış kontrolcüsü kullanıyorum. Artık yılların verdiği şeyle eskisi kadar iyi çalışmıyor. Emekliye ayırmam gerektiğini sinyallerini veriyor. Ben de o yüzden Series X e, kumandasına geçiş yapmaya karar verdim. E, kanalda ilerleyen günlerde de e, üç yüz altmış kumandasıyla Series X kumandasının e, karşılaştırmalı bir incelemesi de gelecek. Ama artık ben şöyle daha detaylı bir şekilde bakmak istiyorum Series X kumandasına. Şöyle bir tutup bakmak istiyorum. Gerçekten hissiyatı çok güzel. E, kumandayı elime alır almaz ilk fark ettiğim en güzel şey şu arkasındaki kamera ne kadar alabilir bilmiyorum ama e, şöyle noktacıklı bir yapısı var ve gerçekten bu kumandayı tutmayı e, çok kolaylaştırıyor. Elden daha kaymaz bir hissiyat veriyor ve gerçekten çok güzel. Şöyle bakmak istiyorum. Ağırlığı ve e, büyüklüğü gerçekten e, çok güzel. üç yüz altmış kumandasından çok büyük bir fark yok rahatlık olarak, e, ama daha rahat hissettirdiğini söyleyebilirim. Şöyle analoglara bakmak istiyorum. Çok çok daha iyi bir hissiyatı var analoglarında. Şöyle bir bakıyorum. Evet, gerçekten çok güzel. E, D-pad'ler, e, yeni nesil bir D-pad'e Geçtiler. Dörtlü basıştan daha çok hani sekizli basış yapabildiğimizde hani çaprazlara basmanın daha kolay olduğunu, hani bir e, bunun da analog gibi olduğunu söylüyorlar. Hani Xbox'ın kendi söylediği e, konu şu, D-pad'in hibrit olduğunu söylüyorlar ve bence gayet güzel. Hem şık duruyor hem de kullanım açısından güzel. Tuşlara bakıyorum. Tuşlar da güzel. E, ben P C'de kullanmak için aldım bu kumandayı ve genelde, e, yarış oyunları, futbol ya da spor oyunları gibi oyunlarda kullanacağım ve gayet güzel duruyor. Buradaki triggerların gerçekten hissiyatı çok güzel. E, çok daha iyi hissettiriyorlar, e, üç yüz altmış kumandasından. Aynı şekilde shoulder butonlar da aynı şekilde onların da hissiyatı, e, çok güzel. Burada bir, e, Xbox logosu görüyoruz. E, bu da çok güzel duruyor. Siyah kumandanın üstüne buraya daha piano black bir parlak bir siyah kullanmaları gerçekten, e, güzel olmuş. Biraz evet iz bırakıyor, e, sanırım. Çok bir sorun değil bence ama gerçekten, e, çok güzel, çok konforlu durduğunu, e, söyleyebilirim. E, Xbox One kumandasından tek farkı buradaki işte share butonu. E, onun da işte P C'de ne kadar çalıştığını tam olarak bilemiyorum. Çünkü zaten oyuncuların çoğu Xbox'ın özelliklerini Windows onda kapatıyor. Ama eğer bir Series X kullanıcısıysanız bu tuşun, e, ani screenshot çekimlerinde ya da, e, video kaydı almanızda çok işinize yarayacağını söyleyebilirim. Kumandanın şöyle de bir, e, arkasına geçiş yapalım. E, arkasına geçmeden şurasına bakalım. Burada bir adet, e, üç buçuk milimetre, e, jack girişi var. Series X kullanıcıları direkt, e, kulaklığını buraya takıp, e, konsolundaki sesi direkt kulaklarında, e, dinleyebilirler. E, P C'de ne kadar çalıştığını, e, bilmiyorum. İlerleyen günlerdeki videomuzda bunların hepsini deneyip hep birlikte göreceğiz. Burada da aynı şekilde bir, e, kablo girişi var. Hmm, Burada bir, e, pil girişi olduğunu görüyorum. Şöyle yukarı çektiğimiz zaman geliyor. Yine iki adet, e, pille çalışıyor. A A kalem pille çalışıyor. Bence buranın gömülü olup sadece kapağının çıkıyor olması güzel. E, üç yüz altmıştaki kullandıkları şey, e, pil kapağına göre bence kesinlikle daha güzel olmuş. Çünkü üç yüz altmıştaki pil kapağı, e, değiştirdikçe, pilleri çıkarıp taktıkça artık birazcık gevşiyordu ve eski, e, o tutuşunu sağlayamadığı için bazen pille ilgili temassızlıklar oluşabiliyordu bence. Çok güzel olmuş. Burada da bir, e, Type-C girişi var. Bu Type-C'yi isterseniz direkt Bluetooth kullanmadan, e, konsolunuza ya da P C'nize kullanmak için kullanabilirsiniz. Burada da bir sanırım Bluetooth için eşleyicisi var. E, gerçekten şöyle bir baktığım zaman ben kumandanın kendisini beğendim. E, şimdi kumandayı kenara koyalım ve kutudan başka neler çıkıyor bir de onlara bakalım. E, kumandanın altından direkt iki adet pil bizi karşılıyor. Sanırım bunlar, e, Duracell'in ama Microsoft için yapılmış özel O E M piller. Evet, burada zaten Duracell'i görebiliyoruz. E, Duracell gibi kaliteli bir marka vermeleri gerçekten güzel. E, ama yine de tabii kumanda çok kullanılan bir şey olduğu için bu piller de, e, yetmiyor. Sürekli değiştirmek gerekiyor. O yüzden benim tavsiyem, ben de, e, kumandanın yanında öyle yaptım.
iki ya da dört adet Duracell'in şarjlı pilini alabilirsiniz ya da herhangi bir markanın şarjlı pilini alabilirsiniz. dört tane almanızda şöyle bir avantaj var. Kontrolcü iki tane kullandığı için iki tanesini şarj ederken diğer iki tanesini de kullanabilirsiniz. Ben de böyle yapmayı düşünüyorum ve e, gayet güzel. E, kontrolcü ile ilgili hani genelde pilli olmasını, yeni nesilde pil kullanacak olmasını çoğu kullanıcı şikayet ediyor. Ama bence hani e, DualShock dört ya da DualShock beşteki gibi şarjlı olmasındansa ben pilli olmasını tercih ediyorum. E, çünkü pili bittiği zaman e, ya da işte şarjı bittiği zaman e, kabloyla onu konsola ya da P C'ye bağlayıp kabloyla kullanmaktansa iki iki bunları böyle şarj edip biri bittiği zaman diğerini takmak bence daha cazip, daha güzel bir yol. Kumandamızı da böyle kenara koyduktan sonra bakalım standın altından bizi neler karşılayacak. Şöyle standın plastiğini kenara koyuyorum ve bizi öncelikle bir hızlı kurulum kullanım kılavuzu karşılıyor. Burada nasıl kurabileceğinizi, nasıl bağlayabileceğinizi gösteriyor. Çok basit bir şekilde anlatmışlar. Pek ihtiyacınız olacağını sanmıyorum ama bakmak isteyenler için, kurulum yapmak isteyenler için güzel bir şey olmuş. Bunu da kenara koyduktan sonra daha detaylı bir e, kullanım ve garanti kılavuzu çıkıyor. Gayet güzel. Bütün dillerde var. Sonlar Türkçe olmasını da tahmin ediyorum. Evet. E, son dil olarak da Türkçemizi koymaları gayet güzel olmuş. Meraklıysanız buraya da açıp bakabilirsiniz. Ben bir göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Onun altında bence çok güzel bir jest olmuş bu. Xbox Game Pass Ultimate'in on dört günlük deneme sürümü. Özellikle Series X'iniz varsa bu çok güzel bir detay. Çünkü Series X'te Xbox'ın Game Pass yanında Ultimate olması sebebiyle E A Pass'e de ulaşabiliyorsunuz. E A oyunlarında oynayabiliyorsunuz. Ben de P C'de bir Game Pass kullanıcısı olarak bu kodu hemen direkt kullanacağım. O yüzden hiç denemenize gerek yok. Gayet güzel. on dört gününde Xbox tarafından karşılandığını görmek güzel. E, kutu içeriği bu şekildeydi. Kutudan herhangi başka bir şey çıkmıyor. Ben açıkçası bir e, Type-C kablosu çıksaydı da e, sevinebilirdim P C'ye bağlamak için, ama sanırım hani şarjlı bir cihaz olmadığı için e, Type-C kablosu zorunlu görmemişler ve e, koymamışlar. Onun yerine iki adet Duracell pil koymaları da gayet güzel olmuş. Kutu içeriğini beğendim. E, normal yani çıkması gereken her şey <laughs> çıkıyor sonuç olarak. Ee, onun dışında kumandanın ilk hissiyatı dediğim gibi çok güzel. Gerçekten bir yeni nesil olduğunu hissediyorum. üç yüz altmıştan buna geçmek şu anda gerçekten doğru bir karar olduğunu hissettiriyor. Tabii ki fiyatı dışında. Fiyatı birazcık şu anda pahalı ama Türkiye'de şu anda her şey pahalı olduğu için bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Gayet güzel bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Eğer yeterli bütçeniz varsa kesinlikle almanızı da tavsiye ederim. Zaten detaylı bir inceleme videosunu da çekmeyi planlıyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Efe, iyi günler dilerim.